Değerli Fiesta severler ve değerli Ford EcoBoost severler. Arkadaşlar, aracımız Mondeo dizel aracımız ve bu aracımızda su kaçağı vardı. EGR sistemini değişecek demişler. Ama EGR sistemini değiştirmeden önce arkadaşlar bazı noktaları kontrol etmemiz gerek. Mesela bakın bu elimde görmüş. İbrahim abim görüşürüz. Bu elimde görmüş olduğunuz sistem, bu hortum arka tarafta EGR'nin borusuna gelen su borusudur. Bak O-ring'i görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın O-ring'i inceden yırtılmış. Buradan su veriyor. Bunu sökmek evet biraz sıkıntılı ama olay burası. Yani EGR'yi değiştirmenize gerek yok değerli arkadaşlar. O-ring'ini sadece ya da şu parçayı sadece değiştirmeniz kafidir. Arkadaşlar bir parçayı değiştirmeden önce onun önce bağlı bulunan parçaları lütfen kontrol ettirin. Direkt komple parçayı değiştirmeyin. Burada aracımızın turbo işlemleri, yağ soğutucusu işlemleri, işte trigger işlemleri hepsi yapılacak inşallah. Diyeceğim budur. Aracımızın bütün kontrolleri yapılır. Gerekli olan parçalar değiştirilir. Garantisi de verilir ve müşterimize teslim edilir. Arkadaşlar servisimiz İstanbul Ataşehir 15. Sokak No 101'dedir. Ataşehir Ferhatpaşa bölgesindeyiz. Telefon numaramız 0536 418 98 21. Bütün sosyal medyalardan zaten vardır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.